Siyaset, iş ve sanat dünyasından birbirinden kıymetli isimlerin bir araya geldiği The Craft Magazine Ödülleri gecesinde ödüller sahiplerini buldu. Yılın en iyilerinin ödülle taçlandırıldığı o muhteşem geceden görüntüleri getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Sunuculuğunu yaptığım gecede sürpriz bir şekilde beni de yılın haber spikeri ödülüne layık gördükleri için bir kez daha huzurlarınızda Sayın Gökhan Kopuz ve Sayın Emre Başkut'a teşekkür ediyorum ve o muhteşem geceden görüntüler geliyor ekranlarınıza. Gökhan Kopuz ana sponsorluğunda Dist Organizasyon ve Web Management katılımlarıyla düzenlenen The Craft Magazine ödülleri gerçekleştirilen muhteşem gecede sahiplerini buldu. Siyaset, iş ve sanat dünyasının bir araya geldiği gecede Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ayşe Ünlüce de yer aldı. Emre Başkut'un açılış konuşmalarıyla başlayan programda Gökhan Kopuz ve Zülküf Oğuz günün anlam ve önemine ilişkin konuşma gerçekleştirdiler.
Bu gece burada olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Güzel bir gece tasarladık. Günlerdir bunun için uyumuyoruz. Sabah da buradayız, gece de buradayız. Bu e, organizasyonda görev alan, emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Bu organizasyonda e, Gökhan Bey'in dediği gibi yaklaşık bir üç dört aylık bir emeğimiz var. Tamamıyla şeffaf, tamamıyla net.
Açılış konuşmalarının ardından dans gösterilerinin de yapıldığı renkli gecede daha sonra ödül törenine geçildi. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ayşe Ünlüce'ye ödülünü Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen verirken, Disto Organizasyon Yöneticisi Zülküf Oğuz da Başkan Büyükerşen'e organizasyona katılımlarından dolayı teşekkür plaketi takdim etti. Ayrıca protokolden Eskişehir'in en başarılı kadın milletvekili ödülünü Jale Nur Süllü, şehrin en başarılı yatırımcısı ödülünü Rıza Zeydan ve şehrin kültür elçisi ödülünü Sarar Grup Protokol Müdürü Alaaddin Çoban aldı.
Eskişehir'in en iyi kadın milletvekili, en çalışkan milletvekili ödülüne layık olmak için gerçekten çok çalışıyorum. Ee, Eskişehir'in vekili olmakla gurur duyuyorum. Sizler asilsiniz, ben sizlerin vekiliyim. Sizlere Eskişehirlerimize layık olabilmek için çok daha fazla çalışarak ülkemizin güzel günlerini hep beraber tesis edeceğimize yürekten inanıyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle kucaklıyorum.
Alanında başarılı birçok kişiye ödüllerin takdim edildiği gecede sanat dünyasından da Eskişehir'in en iyi kadın